Hazır mıyız?
Ben değilim. 2 sene sonra bineceğim ben, sen?
1,5 sene sonra ben.
Ben hatta
7 ay, 7 ay.
3 sene sonra bile olabilir.
Gördüğünüz kaya bloğu burası var. Bakın o üç üzerler denen şu. Önünde bakın gizli kal.
Günaydın. Odayı falan dağıtmadan artık bir videoyu açayım dedim. Kapadokya'ya geldik. Ailecek ve ilk arkadaşımla tanışacaksınız. Çocukluktan beri hep tatillere böyle beraber gideriz biz ailecek. Ve kendisi de benim ilk, ilk, ilk arkadaşım olur. Deniz.
Hi.
Gözümü bu çocuğa açtım gerçekten gözümü.
<laughs> Gözümü bir açtım, iki tane şu koca göz bana bakıyor.
Aynen.
Falan.
Bir oda turu yapalım sonra açılacağım ben. Daha açılamadım.
Benim evimden daha büyük bir oda zaten.
<laughs> Benim evimin 3 katı. <laughs> Giriş yapıyoruz. Sen göstersene.
Yatak odamız.
<laughs> Yatak odamız.
Gereksiz tek yatak bavullar açılacak burada.
Buraya kıyafetler döşenecek. Burası.
Mistik bir sokağa açılan kapı.
<laughs> Ay, buradan çıkış yokmuş yani. Çıkmaz sokak burası.
Belki yukarısı bir yere gidiyordur ama.
Gitmiyor dedi.
İyi takılırız abi.
Deneriz. <laughs> Bitmedi. Asıl odanın şovuna geçiyoruz.
Aynen.
Bu arada tavalar.
Su hoparlörün ne ya? Duş hoparlörün. Burada bayağı Lady Gaga falan.
Yani bu banyo benim gerçekten <laughs> burası nedir ya?
Evet. Benim boyum 1.72 anlayın diye söylüyorum.
Yani inanılmaz iyi. Peki ben yanımda ne getirdim ve yanlışlıkla oldu bu. Duş hoparlörü. Buna konser veriyoruz. Keşke mayoları da alsaydık bak. Aha. Komşu komşu. Hu.
Hazır mısınız?
Çok hazırız gördüğün gibi.
Bir de hareket.
Gezişim. Annem.
Aşkım.
Biz bir kahve içeceğiz ya daha. Şu manzara nedir ya?
Ay. Ama ne?
Şimdi çok hızlı bir üstümüzü değiştirdik, bir şeyler yedik ve 2,5 saatlik bir yürüyüşe çıkıyoruz. 3 saatlik uykuylayım. Hadi bakalım.
Böyle bitmez abi.
<laughs> İlk defa böyle hareket gerektiren işlerde önde kaldım, önde bekliyorum. Genelde arkada olurum.
Ne bekleniyor şu an?
Süt çiçeği mi?
Sütleyen.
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 Değil sanki uhu gibi.
Ama bırakacaksın.
Evet.
Bir parça kokla. Bir sen kokla.
Kokladım, limon gibi kokuyor.
Acayip lime gibi kokuyor.
Evet.
Ayış'la limon keki yiyeceğim.
Peki ne yapılıyor bu kekik?
Yemeğe balığı.
Şimdi bunu al.
İzmir'e mi götüreceksin?
Ritüellere kanka, ben bunu cepliyorum.
Bana da vereydiniz ya bir tane.
Ya diyorsun. Bir limon keki mi?
Heh.
Bütün bitkileri topla ritüel için.
Yoğun olduğu bir şey. Ama ta Eylül Ekim ayında olgunlaşıyor.
Bu nedir ismi?
Al.
Spiritüel kankamla Kapadokya'ya gelmişimdir.
Alıç yaptık geldik.
Aynen. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu nedir? Grand Canyon.
Yeah, it's look like.
Tabii o zamanlar yoktu YouTube kanalımız. Hatta Hawaii'ye de gitmiştim. Oradan sadece Snapchat anılarım var. Hafızam da 3 saniye olduğu için çok iyi oldu benim bu kanalı açmam ya. Ne güzel anı oluyor işte, değil mi anne?
Evet.
<laughs> Heh.
Doğum hediyesi mi?
Doğum günü hediyesi almış babam sana.
Doğum hediyesi dedi.
<laughs>
Bak stres taşı, stresini alacak bu.
Vallahi.
Aha.
Aa!
Yarın adımı yine aynı yapıyor.
Şimdi zorlu bir yolculuk bekliyor. İnşallah aşağıda görüşürüz. Değil mi? Aşağı mı ineceğiz?
Aha.
Hay Allah.
Şunlar toplanıyor.
Şuradan indik.
Şunları şuradan kesiyorsun makas.
Bir arı sesleri duyuyorum şuralardan.
Bir renk çıkarıyor.
Başardık, başardık.
<laughs> Bağırasın mı var? Bağırsana, burada yankı yapar mı? Bağırayım mı be?
Bari bir,
Bir yani.
Dur, korkmasınlar, <laughs> düşmesinler kesin.
iki, iki.
Şurada yılan varmış, iyi mi ya?
Artık çekemiyor.
Nerede yılan?
Mutlaka deliği vardır, oraya girer.
Deli var bak, deli var. Korktu.
Yazık.
Güzel bir yılansın sen. Çok güzel bir şeysin sen. Çok tatlı bir şeysin.
<laughs>
Tatlı dil çıkarmıyormuş yılan. Sen çok güzel bir yılansın. Ben seni çok seviyorum.
Evet. Tatlı değil, tatlı şeker değil, bal değil.
Ay canına.
Vay anasını.
<laughs> Bu yanardağdan yanan
Çıkan küller, tüfler üst üste gele gele böyle taş gibi oluyor. Tüf bunlar.
tüf.
Tüf tüf.
Tüf tüf.
Tüf tüf. Tefe tüfe mi?
<laughs> Babam dikkat.
Kırılıyor burası.
Tamam. Anam.
Git de ben biraz gelirsem hızlı gelirim ben.
Seni gidi seni. Toprağa basma bak, şu topraklara basma, kaymıyor.
Evet, toprağa basınca kayıyorsun şimdi. Otur.
Vay canına.
Vallahi tabiat ananın mucizeleri.
Zorluk çekmeye mi geldik? Güzellikleri tatmaya geldik.
Bak nereden indik baksana.
Oo, oradan mı indik?
Çekiyorsun bir dakika. Ondan sonra <laughs>
Tırs.
Mıraklı yılan sesiydi.
Vadinin adı neydi?
Bağlıdere ya da Aşk Vadisi ya da Akdere. 3 tane isim var.
Herkes bir isim koymuş.
Bu aşk vadisiyle vaat ederek getirip kareleri öldürüyorlar burada. Ben anladım.
Hayda, hemen hikaye kuruldu. Ay oradan buradan.
Arkadaşlar bu kuş konmaz. Bak kuş konarsa düşüyor.
Evet, evet görmüşüm.
O yüzden kuş konmaz.
Aynen öyle. Ya.
Ya burada 1001 milyon türlü hayvan var kesin ya. Ve bu yolun şeyi nereden acaba?
Evet.
Çıkışı.
Çıkışı arabanın orada. Aşağı yukarı bir saat 15 dakika.
Ne?
Bir de düşün, köyden yürütsem ne yapacaktık? Programda o vardı.
Ben bir taksi. <laughs> Tövbe yarabbim.
Görüyor musun? İçindeki bak böcekleri görüyor musun?
İçinde yüzlercesi var.
Ne yapıyorlar?
He ben o bir yüzlerce böceği görmesem de olur.
İkinci el ama az kullanılmış. Aa, bu oyunun içinde bir şey olabilir.
Ne var?
Tilki.
Yılan.
Haydi. Rahatını bırakalım ya.
Hani yılanı duydu, nasıl koşuyor?
Komik mi? <laughs> Vay vay vay.
Bence çok güzel ya.
Önüne bak da Melisa.
Bakıyorum ya. Bir şey yok.
Vallahi çok güzel.
Çat.
Alın araba size istiyordunuz, alın.
Aa, oley!
<laughs>
Araba gözüktü. <laughs> Şaka gibi.
Hani inanmıyordunuz bana?
Abi valla bu en zor yol dedikten sonra daha zoru geldiği için biraz güvenimiz kırıldı sana karşı. Kusura bakma.
Ama öyle demesem, daha zorumuz var desem ne olursun, psikolojik olarak oraya kadar morali bozuk gidersin.
Affet bizi. En son popomda iniyordun abi.
Haklısın.
Haydi geçmiş olsun.
Ay.
Ben isterim, teşekkür ederim.
Olur vallahi. Çok teşekkürler.
O soğuk dışarıda.
Allah Allah ayaklarım.
Ayaklarım.
Tam 2 saat 15 dakika şu vadide yürümüşüz. 2 saat 15 dakika.
Ben kaldırıyorum.
Aynen. Desinfektan.
Geçmiş 8-12
Evet. Öbürü.
Por favor.
sonra.
Toz toprak yok.
Danke. İlk günden 3 saatlik uykuyla bu olmadı yani. 3'te yattım, 6'da kalktık, yola çıktık. Bir de son dönem favorim uçak fobim oluştu benim. O da bir bana ekstra yüktü. Bugün çok hızlı başladı, çok hızlı devam ediyor ama çok hızlı da bitecek galiba. Yemekten döner dönmez uyumayı planlıyorum. Yani büyük ihtimal bayılırım. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Ayaklarımı <laughs> kaldırabilirsem. Yemeğe de yürüyecekmişiz değil mi? <laughs>
Hadi o zaman.
O.
Teşekkür ederim. Ben ama az içeceğim. Kimle içeyim?
Ben de içiyorsun şu an.
Zaten beraber içiyoruz hepimiz.
Tamam.
Ben de içiyorsun şu an.
Tamam.
Hepsini, bütün renklerine.
Siyah kırmızı. Ben de bir çorba alabilir miyim?
Tabii ki efendim. Ben direkt bir kişilerle direkt görüşüp hemen size
Varsa bir de katı alayım.
Teşekkür ederim. Hangisi ise bir seçeyim, onun içinden seçeyim.
dönüş yapıyorum. Tamam.
Sade olsun.
Güzel şeker.
<laughs> Bir de kahve geliyor onların yanına. Biz restorandan erken döndük. Uyuyalım diye. Geldik, uykumuz kaçtı.
Gelinen nokta terasa halı <laughs> çıkarmak.
Yıldızları izleyeceğiz. 10'da 10 aktivite değil de ne?
10 üzerinden 10 abi.
Kapadokya'ya gelip kim akıl eder bunu?
Halı koymuşsunuz abi. Başka ne işe yarayacak? Kaban giyek bari.
Yek. Sıcak sıcak yatak.
Tamam. Çok romantik anlar.
Bizlere dedim.
<laughs> Ne o?
Şunu da alabiliriz bak bence.
Kızım abartma.
Mis gibi yatalım işte ya. Mantığını düşün.
Onu geri taşıyacağız sonra. Ölüyoruz.
Bebeğim taşırım. <laughs> Nerede böyle düzen?
Yıldızları izleyelim bari.
İzleyelim yavrum.
Yapacak adam yok, senle yapayım.
Kapadokya romantik değilmiş be.
Ay çok iyi. Gel dilek dileyelim. <laughs> Evrenli frekansa geçelim. Deno, sana ne anlatacağım?
Hı.
Bu hayatta her şeyin frekanstan olduğuna okeyiz zaten değil mi? Enerji, frekans. Şimdi şöyle.
Hoş geldin yar yüreğime, hoş ver de.
El alem ne derse desin. Günaydın. Deniz'in bu alarmı olmasa bu yorgunlukta ve bu yine erken bir saatte bu kadar mutlu uyanamazdım. Senin kaç yıldır alarmın bu?
3 falan. Sen en kötü günde böyle kalkıyorsun.
Benim gülerek uyandığımı duydun mu?
<laughs> Evet. Tek başınayken de sırıtarak uyanıyorum. Bayağı pozitif vibes tavsiye ederim insanlara.
Aynen.
Arada da susu yapıyorum. Bir şarkı.
Hadi hadi daha uyandırıcı. Sus. <laughs> Biri seni sus diyerek uyandırıyor.
Evet. Onun introsunu seviyorum.
Evet.
Yine bir sabah uyandım. Yetti beni.
Teras yatağımız hala duruyor. Manzarayla birleşti şimdi. Çok iyi değil mi ya?
Ben onu bugün yine istiyorum.
Aynen. Evimin 2 katı büyük odadan daha iyisi bu bence.
Bugünlere.
<laughs> Halı üstüne yorgan. Hazır mısın? Hazırız.
İşte de yaramaz çocuk gibi kasvetini de ters takılıyor.
Yine yürüyüşteyse. Neyse. Oh.
Koyabileceğim oraya.
Evet, tekrar günaydın.
Günaydın.
Bugünkü yolculuğumuzda toplam
Günaydın.
Kaç yol?
Sen geç.
yani 200 dedim 400 anlayın.
Onu biz yürümüyoruz değil mi?
Yok değil.
100 kilometre.
<laughs> Ama inanın bugün kültür adına mükemmel bir gün olacak.
Şimdi derin kuyuya ineceğiz ve bir yerlerden sıkışarak falan geçecekmişiz.
Demedi o pantolonu.
Metin abi! Metin abi!
Afyon'un patlamadan yerde sürüneceğim.
Evet, dur ya kalta bile geldi.
TC'nin haline bak abi. 14 tane müze için 230 TL.
Şunu Tuncay Bey Moşanlısınız. Kartınız oluyor efendim.
Avrupa'da bu 10 euro.
Gözde Hanım.
Evet.
Zanlı gibiyim onu.
Bir saniye.
Sen de güzelsin.
Anjiyo aslında muayene demek.
Bana bakar mısın abi? Yüzü ağzım yüzüm kaymış. Zanlı.
Muayene olmuş. Niye? Ne demek istiyor?
Pablo Escobar'ın yancısı.
Tamam, buyurun geçin.
Buradan mı ineceğiz?
O da abartı olur biraz Melisa canım.
Buradan atlayacaksın. Dikte su var mı?
<laughs> Bu bir anda inecek, açılacak, biz koşturmaya mı başlayacağız?
Eskotu var, hepimiz sağlıklıyız. Bu kuyulardan eski yerleşim alanı, yani bu şehrin yerleşim alanında 52 tane vardır. Yer üstüne açılan kuyu. Hepsi suya kadar iner. Suyun o günkü seviyesi 85 metreydi. Onun altındaki kuma ulaşılıyor ve onun içinde de içme suyu olarak kullanılan yeraltı suyu mevcut.
Kötü şey, karanlığa gidiyoruz ve bende güneş gözlüğü var. Çünkü numaralı ama düşünemedim buranın karanlık olacağını. Ayda. <laughs> Baba annem burada, bu daralır.
Yukarıda da kısmen bahsettim. Bugün göreceğimiz yeraltı şehri oyma mekanları belki bu şehrin sadece 30'da birini görecek. Biz şimdi aşağı yukarı iki kuyunun arasındaki olan olayları izleyeceğiz. Yapı olarak hiçbir el izi göremezsiniz. Aşağıda göreceğiz. 3. kattan itibaren bütün oyarken çıkan izleri göreceğiz. Ama burada o yok.
Aşağı mı ineceğiz daha?
İşte burası onlar geldiğinde varmış. Bahsettik ya, depoydu, sarnıçtı filan.
Gittikçe soğuyacak yani.
Onlar yapmıyor. Emniyet sistemi sağlayabilmek için kocaman Hitit mağarasını daraltmaları lazım.
Şu an bile soğuk. Daha ilk kattayız.
Biliyorum şu an zaten.
Ben de üşüyorum ama bizim <laughs> altlar böyle,
Yani toplam kaç yıllık burası?
Toplam komplesini düşünecek olursak 4000 yıllık falan.
üstler böyle.
4000 yıllık.
Gidiyoruz.
Neydi o alamete, kıyamete?
Bir blok kaya olarak düşünün. İçini oymuşlar.
Wow. Anne iyisin değil mi?
Bak ben eğilmiyorum yani.
<laughs> Eğilmiyor.
Şunu yazar.
Soğuyor.
Derler ki işte gizlendiklerinde hayvanlar da yerin altına indirdiler.
Bacaklarına çarpılmış gibi.
Bir, komple Kapadokya'nın altı örümcek ağı gibi tünellerle birbirine bağlı dedi. Düşman ne yapacak? O yatmayacak mı? O çadırını kurmayacak mı? İşte o anda gece çıkıyor tünellerinden, belki de düşman çadırlarını ateşe verip hoppa geri kayboluveriyorsun yerin altında. Şimdi sistemi göreceksiniz. Aşağı inme şansları sıfır oğlu sıfır. Hani düşman gelmiş aşağı inmiş, bu adamları öldürmüş, yakalamış şansı hiç yok. Çünkü öylesine emniyet tedbirler almışlar ki, öyle bir sistem kurmuşlar ki burada, kapılarıyla olsun, bacalarıyla olsun, tuzaklarıyla olsun, tamamen ve tamamen kendileri yapıyor. Çünkü bura bir sırdır, bura bir gizemdir, kimsenin bilmemesi lazım.
Çantam. <laughs> Korku evleri vardı, gidiyorduk. <laughs> Böyle bir şeylerden sürünüyorduk.
Bakın burada el izlerini görmeye başladık, görüyor musunuz?
Arkadaşlar Metin abiyi kaybetmeyin, hayatta biz çıkamayız ha buradan.
<laughs> Oh wow.
Şurada şey var, görüyor musunuz?
Bekleme yapmasın.
Çukurlar.
Ben bilmiyorum ki.
Gözde şarap getirecekti. Burada içecektik de canlandırma olurdu ya.
Vallahi ne güzel olur.
Şu an bu aşağı iniş değil mi?
Fazla gürültü yaptık, onun için dedim yavrum.
Ha, merdiven. Ha, bayağı merdiven var. Ha, bunlar sonradanmış merdivenler.
Onu sorsana ya, Deniz bak güzel bir şey söyledi ya. Bunların hepsinin boyları kısa mıydı o zamanlar yaşayanların?
Denizciğim yok değil. Çünkü
Güzel soru muydu bu gerçekten?
Güzel soru ya.
mezarlara bakıyoruz.
Boş yapıyordum.
Mezarlar göreceğiz. Mezarların boyutu 1.75, 1.80'e yakın olan da var. Ben birkaç tanesine yattım, fıstık gibi uyuyorum ben. Yani benim boyum hedef böyle giderken 1,5 metre, 2 metre sonra aşağıya 8,5 metre derinliğinde dik inen bir tuzak var.
Anam. Şuradan gitmeyeceğiz inşallah. Oh.
Hadi canlandıralım. Hadi gidelim.
Yok, bakın inanın onunla ilgili diyorum son seremoni da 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 da. <laughs>
Son.
Şeyler var ya.
Ama çok güzel canlandırdın gözümüzün önünde gerçekten.
Dışarıdan gelen birinin sol elini kullanması gerekecek. Şimdi varınca göreceğiz taşı. Bilinçli bir şekilde yapıyorlar. Yani dışarıdan gelen adam diyor zayıf olan eli tarafını kullanmak zorunda kalsın ki bunu açmayı denesin. Tesadüfi değil, bunun hep soldan sağa doğru açılıyor olması. O kadar detay düşünmüşler ki bir de şu, kapıda bir tane delik var. Kapattığın an delik tam ortada kalır. Geniş alan olursa düşman gelir bir kenara çekilir. Ben o delikten bir işlem yapamam. Mızrakla ortadaki o delikten vurduğun an %100 olarak denk getiriyorsun. Çünkü daracık yerde tam kapının ağzına sıkışmış durumdasın sen zaten düşman olarak.
Kalbini.
Oha.
Ha bu mu sürgü taşı?
Ha bu. Vay vay vay.
Vay be.
Şu an 2 santimim. 2 santimim şu an.
Tamam gel gel gel.
Yolu yapmayın. <laughs> Anksiyetem arttı şu an. Gerçekten fenalaşıyorum.
Uy. Anne sen iyisin.
Aşağıdan döneceğiz zaten.
Tamam iyisin değil mi?
Haydi bismillah.
İyi miyim annem? Yürü.
Kaç metredeyiz abi şu anda sence?
Bence daha 30-35 metre.
Allah!
35 metre.
Biz geliyoruz. Yuhuu.
I will survive.
Mızrak söylemedik daha. Bak delikler var mızrak delik.
Anks Queen geliyor, çekilin.
Rahat gelin.
Anks, anks, anks.
Ang sang sang.
Buyurun. İyi misiniz?
Yalnız bak.
Anne iyi misin? <laughs>
Hiç böyle bir yer beklemiyordum.
Evet.
Her türlü şartta ben dini vecibelerimi yerine getireceğim. Dini vecibelerini yerine getirirken nerede getiriyor? Kilisede getiriyor, inancı gereği.
Oha.
Bahsettiğim düştükleri yer şurası, şu nokta. Bak boşluğa iniyor oradan. Ama ilginçtir. Buradan yukarı doğru da ne var? Basamakları görüyor musunuz? Burayı bilen kişi yukarı mı tırmanacak?
Bu kapı herhalde ha?
İşte o taşı koyuyorlar ya, kapatıyorlar yolu. Şey gibi görünüyormuş. Çıkmaz sokak gibi.
Bir de bakın.
Peki çok şey var orada.
Ya hem maske hem daral.
Bakın buradaki yukarıdan aşağı, ondan sonrası aşağıdan yukarı.
Hava sıcak tutuyor. Ver bana biraz.
Evet burnunu ısıtıyor.
Tamam, ben buradan çıkınca MR'a girerim. Anjiyo işe yaradı diyorum bakın.
Evet.
Yalnız ben klostrofobik biri giremez buraya.
Kanka ben asansör, küçük asansöre pek binemem. Şu an buradayım. <laughs>
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu birlikten gelen kuvvet.
Evet.
Ara sıra ses verin, duyalım arkadakileri.
Ses.
Hello.
Ses 1 2. Allah'ım gittikçe daraldık. Ha ışık yapmışlar çok şükür.
Işık bitti.
Bitti mi?
Sadece notlar kandili bağlı.
Daha da daralıyor.
Vallahi da, oğlum daha da
Orijinal bir şey değil.
Bekleme yapmasak.
Anne.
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 Hadi gidiyor, hadi gidiyor, hadi.
Bunu devam et, ansın giriyor. Bu çok kötü bir şey ama ya.
Of.
Ya aralarda şey var, boşluklar var ya.
İniş ve çıkış aynı yerde, karşıdan geliyorlar. Of, çok fena ya.
Enough babam be.
8 katı geri çıkıyoruz. 8 kat aşağı indik. Heh, ben inanılmaz üşüdüm ya.
Ay ben de çıkmak istiyorum.
Ben çıkmak...
Nasıl ısındık değil mi?
Yok, ben ısınmadım.
Çıkıyoruz gidiyoruz.
Ben güneş görmek istiyorum.
Ben de.
Tamam. Gidiyoruz güzelim, gel.
Işıklar ve kırmızı mor.
Ha evet, değil mi ışıklar? Öyle olsa...
Daha mistik olurdu.
Evet. İnanılmaz ya.
Yere batan sahnesi de öyle ya.
<laughs> Evet.
Beni mi çekmiyorsun?
Bir tam.
Yani şu an gerçekten iki bekliyorum. O gittikçe daralıyor mu?
Sanki bunlar da kocaman insanlar.
İyi miyiz?
Değiliz. Ay.
Güneş.
Şurada arabamın girdiği yerde.
Aa, buzlarım eriyor şu an.
Neresi daha güzel?
Evet.
Evet, ortamı.
Buzlarım. <laughs>
Güzellik adına değil de. Tam
Çok güzeldi, harikaydı.
Evet gerçekten.
Ne öğrendin aşağıda?
şurada oturuyoruz.
Ha, 4 saattir <laughs> bu kadar hepsini nasıl anlatayım sana?
Ne kadar kaldık aşağıda?
Çok. Anneme doğum günü hediyesiymiş.
Ben.
<laughs> En doğalından taş. <laughs> Yolun kenarına çektik.
Bunların içinde şurayı görebilirsin bak şimdi.
Bak siyah taşları görüyor musun?
Obsidyen.
Heh. Bakın şimdi bu obsidiyan taşı.
Aha, obsidyen. Tutabiliyor musun?
Volkanik kütledir.
Gel.
İstediğin şeyi yaptırırsın. Büyük olsun diyordun.
Anne, aa, siyah.
Biraz daha büyük olsun.
Dur biraz daha büyüğü dur o zaman.
<laughs> Evet.
Al şunu koy işte. Yüzük yap.
Aynen, çok güzel oldu.
Al şunu koy diyor vallahi.
Obsidyen taşı çıkartıyoruz. İstemez misin?
İstiyorum. Çakralarımı bilmem ne var.
Oo evet, yavaş yavaş büyüyor.
Ay çok şahane.
Ama biz de isteriz, söyleyeyim. Ama yaş günü
Evet.
Aa!
olan benim.
Tamam.
Aa!
Önce sen aldın işte, sonra da
Olmaz.
Allah Allah ha.
biz.
Zaten az var.
Kaç tane şey yapabiliyor? Ya ben de vuracağım.
Kafama bir şey çarptı.
<laughs> Oradan geliyor.
Oradan geliyor.
Bak kocaman çıktı bir tane.
Oo, bu oldu bunlar.
Oo.
Tamam, bu küçüğü onlara vereyim ben.
<laughs>
Hayda.
<laughs> Benim yaş günü parçalarım.
Ay.
Hediyelerim vermem.
<laughs>
Yalnız ben de kırmak istiyorum.
4 tane yalnız.
Gel o zaman gel.
Kafanı kırmayasın şimdi.
Geliyorum, ben de kırayım. Bugün ne? Ayın kaçı bugün?
18'i bugün, yarın 19'u.
Tamam. Yarın benim yaş günüm 19. 52 yaşına basıyorum. Ve 52 tane taş kıracağım.
Maşallah. Haydi bakalım.
Gözünü kapat da gözüne girmesin bir şey.
Al.
Metin abi.
Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana, ver bana.
Onu. Bak bu parçayı istiyorum ben
Metin abi yardım.
Ver, tamam.
Metin abi. Bak
Ya aşağıdaki parçayı niye istediniz benden?
bu taşı böyle koyacağım, yüzük yapacağım.
Anne yeter, daha büyüğünü ne yapacaksın?
Al.
<laughs> Bana bir sürü taş çıktı oradan.
Hepsi mi senin ya?
Yok ben artık alacağım, aldım bak oldu. Tamam benim için tamam. Gideceğiz yüzük yapacağız.
Heh.
Ha düştü.
Biz de anı olarak saklayacağız.
Oo.
Bunu ben anama vereceğim.
Benim buna çok spiritüel şeyim var.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam canlar.
4 tane çıktı zaten.
Ben istiyorum bir tane.
Ver.
O da sizin olmadı mı hiç?
Gözdeciğim bu senin.
Tuncay kırdı mı o kocaman?
Aa.
Ha, onu ver bana.
Vere vere.
Gözdeciğim bu senin.
Bana da ver.
Bunları ne yapacağım?
Değil.
Al 5 taş oynarsın al.
Allah Allah.
Benimkisi çirkin.
Bana
Al bunu al.
Al geliyor geliyor yenisi geliyor.
verdiklerine bak. İstemez.
Al al bu da güzel.
O senin yapacağın değil mi?
Ama bu taş
Neyse.
Benimkisi çirkin.
parlatılıyor.
İsteyen var mı bunlardan?
Geçelim bakalım.
Ay yok aşkım sen tut.
Obsidyen istemez misin?
Obsidyenci geldi hanım.
O değil.
Obsidyenlerimizle.
Yani benim çekiç bile meşhur oldu ya. <laughs>
Evet. <laughs>
Dünyanın en değerli taşları arasında yer alan obsidyen taşı pek çok farklı alanda kullanılmaktadır.
Ne alanlarımız neymiş?
Yüzük, küpe,
Hemoroid de çok iyiymiş yani.
Hemoroide mi iyi geliyormuş?
dezenfektan.
İstemez taş temizliyor beni.
<laughs>
Yap şovunu. Manifest. Manifest.
Ben şey koydum deliye.
Bu seneki yaş günümü hiç unutmayacağım.
Unuturum aynen.
Bir yer altına girdik. Bir yerin üstüne çıkacağız.
Aa bir anda.
Bakın şimdi ben size araba içinde bir anlatım yapayım başta. Burası bir huni gibi metreye kadar inen bir derinlik mevcut.
Benim bagajımda sandalye ve çadır vardı işte. Bak benim arabayla gelseydik.
Sığ başlıyor, aşağıya doğru derinleşiyor ortada.
Burada mı kalacaktık?
Aa Melisa ne kadar çok benziyorsunuz.
Baba <laughs> dişler benziyor yalnız.
Bak.
Anam dişlere bak dişlere. Bir sonraki atraksiyonumuz Ihlara Vadisi. Burada da 1-2 saatlik bir yürüyüşümüz olacak. Aman yarabbi. Ekip iniyor. Baksana. Bunun çıkışı yok değil mi? İniyoruz. Araba aşağıda bekleyecek. Anne ya. <laughs>
Abi yapmış burayı.
O zaman hızlıydım ben.
Gerçekten mi? Görevli yeri çok iyi. Güzelliğe bak. Bu su soğuktur değil mi?
Soğuk.
Ya en küçük detay bile o kadar güzel ki her yere bakmak istiyorum.
Güzeller. Evet ben de.
Sürekli kaçak kaçak böyle yerlerden geçiyoruz ya.
Annem düşme. Gel.
Bir saat yolumuz var ya.
Gel. Kameramın şarjı bitti. Telefonum da bitmek üzere. Aç, susuz ama keyifliyim. <laughs> Bu ayakkabıları herhalde 2-3 sene önce falan almışımdır. Belki 4. 4 senedir şu 2 günde yürüdüğü kadar yürümediler. Nasıl tatlı bir yer. Gel, gel, gel. Merhaba. Bunlar sevdirir mi?
Çağır.
Gelin.
Gelin olur mu? Alo.
Hacı bak. Arkanda, evet. Ha? Nasıl, güzel mi? Havada kaptı varmış gibi. <laughs> Bak, gördün mü? Hop. Ah. Günaydın. Hayatımda ilk kez 3.50'de güneş kremi sürüyorum. Benim dün vadide galiba kameramın şarjı bitti. Prizsiz ve şarj aletsiz kaldım. Akşam çok güzel bir yere gittik ama çekemedim o yüzden. Bu akşam da aynı yere gideceğiz değil mi? Servis gelmiş. Şimdi nereye gidiyoruz? Balona. Balona bineceğiz. Bayağı da soğuk olacakmış. Hadi hayırlısı. Servis de gelmiş.